Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere Divan Edebiyatı'ndaki on yedinci yüzyıl sanatçılarını tanıtacağım. Ee, başlayalım o zaman. İlki Nefi. Nefi Erzurum'un Hasan Kale ilçesinde doğmuştur. Asıl adı Ömer'dir. Ee, şairin ilk mahlası zararlı, zarara ait anlamındaki Dari'dir. Ona Gelibolu Mustafa Ali faydalı anlamındaki Nefi masla, mas, mahlasını satmıştır. Ee, en çok Fahriye bölümüne önem veriyor. Ondan sonra iyi bir eğitim gördükten sonra İstanbul'a gelmiş. Kısa sürede sözünün kuvvetiyle saray içinde tanınmış ve azımsanmayacak miktarda hediye ve paralar kazanmıştır. Sadece İlyas Paşa'nın verdiği hediye ve paralar bile servet değerindedir. Hiciv yazması konusunda uyarılmasına rağmen buna aldırış etmemiştir. Sultan dördüncü Murat'a Siyam-ı Kaza adlı eseri, eserini okuduğu sırada sultanın yakınına düşen yıldırımdan bile sorumlu tutulmuş ve uğursuzlukla suçlanıp Edirne'ye sürülmüş, sonra affedilmiş ve İstanbul'a dönmüştür. Din dışı konuları işler. Bahar, aşk, harp, kahramanlık, Türkçe ve Farsça divanı var. Farsça divanı fazla hacimli değildir. Türkçe divanı Nefi'nin en önemli eseridir. Kahire'de ve İstanbul'da eski harflerle basılmış çeşitli antolojilere Nefi divanından örnekler vardır. Siyam-ı Kaza, bir de Tuf, Tuf, Teful Uşşak adlı yapıtı önemli. Şimdi soruyu çözelim. Diyor ki çıkmış bir soru. Şekil ve içerik özellikleri bakımından kasidede farklı bir tarz ortaya koyan şair Nesip ve Metiye bölümlerini kısaltmış, özellikle Fahriye bölümünü genişletmiştir. Hatta Nesip bölümünü tamamen kaldırarak Fahriye ile başladığı kasideleri de vardır. Fahriye bölümüne önem veren Nefi'dir on yedinci yüzyıl sanatçılarından. Naili, diğer adı Naili Kadim, Tirsek bir Hindi akımından etkileniyor. E, tasavvufi aşka önem veriyor. Türk Edebiyatı'ndaki ilk şarkı şairi Naili'dir. Bunu unutmayalım. E, Nabi, Nabi'ye gelelim. Hikemi tarzdadır. Yapıtları Türkçe divanı, Farsça divanı. E, Türkçe divanı gazel sayısı bakımından hacimlidir. Divanın başındaki yüz beyitlik Tevhid kasidesi e, şairin geniş din ve edebiyat kültürünün izlerini taşır. Farsça divanda da çokça gazel yer alır. Hayriye, Hayrabat, Surname, Fetihname-i Kemaniçe gençlik döneminde yazdığı bir eserdir. Gazavatname türünde yazılmış mensur bir eser olup dördüncü Mehmet'in bin altı yüz yetmiş birde yaptığı ve e, yap, yaptığı ve sefere musahip Mustafa Paşa ile birlikte Nabi'nin de katıldığı Dehistan yani Polonya seferi bu sefer sırasında Kemaniçe Kalesi'nin alınışını anlatır. Tuhfetül Haremeyn, Zeyli Siyer Veysi, Münşeat, Hadise Erbain. Zaten bunları biliyorduk. Neşati, Sekbihindi akımından etkileniyor. Özellikle gazel türünde başarılıdır. Hilye-i Enbiya adlı yapıtı çok önemli. Başka Edirne Şehrengizi çok önemli Neşati'nin. E, Kavaid Fürs, Farsça gramer kurallarını açıkladığı eseri çok önemli. Farsça gramer kurallarını açıkladığı eserin ismi Kavaid Fürs. Gelelim Şeyhülislam Yahya. Ee, İstanbul'da doğmuş ve iyi bir eğitim görmüştür. Baki ve Nedim arasında kalmıştır. Bir köprü niteliğindedir. Genellikle aşk ve rindilik konusunu işler, tasavvufu aşkane şiirlerin bilgisi ve zekasıyla ustaca kullanmıştır. Ee, önemli yapıtları divan, en önemli eseri divanındaki en önemli eser yetmiş yedi beyitlik Sakiname adlı mesnevisidir. Sanatçı mey, saki, şarap, mint, cam, sahba gibi bezm ile ilgili tabirleri tasavvufi karşılıklarıyla kullanarak sembolik bir eser ortaya koymuştur. Divandan başka Yahya Efendi'nin fetvaları, Kaside-i e, Burde'ye yazdığı Arapça tahmisi ve Kemal Paşazade'den tercüme ettiği Nigaristan adlı yapıtı e, çok önemli. Nigaristan'ı şey Kemal Paşazade'nin Nigaristan'ını tercüme ediyor. Fehmi Kadim'in Sekbihindi akımı Şehrengizi var. Başka Nevizade Atayi, asıl adı Ataullah olan sanatçı müderrislik ve kadılık yapmıştır. Mesnevi şairdir, hamse sahibidir. Hamsesinde bulunan yapıtlara şöyle bir göz gezdirelim. Nevhatül Eshar, Sohbetül Ebkar, Sakiname Hefthan, Hilyetül Efkar. Azmizade Halati'nin Rubai yazarıdır. Sakiname adlı yapıtı var. Gelelim on sekizinci yüzyıla. on sekizinci yüzyılda Nedim'in Nigarnamesi var, şarkısı var. Saha Sahaifül Ahbarı var. İşte Şeyh Galip Şeyh Galip'in işte Hüsnü Hüsnü Aşk adlı yapıtı var. Sümbülzade Vehbi'nin Tuhbe-i Vehbi Lütfiye adlı yapıtı var. Enderunlu Fazlı'ya gelelim. Çenginame yani Rakkasname. Çenginame, Rakkasname. Başka Defteri Aşk, Hubanname ve Zenanname. Hubanname ve Zenanname. Bunlar önemli yapıtları. Sururi'nin divanı var. Bir de mecmuası var. Başka Koca Ragıp Paşa. Koca Ragıp Paşa ikinci. Osman ve üçüncü. Mustafa zamanında yaşamış, sadrazamlık makamı ikinci. Osman vermiştir. Bilimsel çalışmaları desteklemiş ve kütüphane kurdurmuştur. Aynı zamanda hattattır ve kitap okumaya düşkündür. Klasik estetiğe bağlıdır. Şiirleri lirik didaktik ve ahlaki içerik taşır. Atasözü kıymetindeki beyitlere sade bir dille yazmıştır. Mısra-i Berceste uzmanıdır. Başka başka. on dokuzuncu yüzyılda Enderunlu Vasıf var. Keçecizade İzzet Molla. Mihnet Keşan'ı biliyoruz zaten. Bir de Gülşen-i Aşkı var. Başka Yenişehirli Avni'nin yapıtları önemli. Abname, Ateşgede, Nihan-ı Kaza. Dünyasında işte Şeref Hanım, Adile Hanım, Leyla Hanım. Dedik ve bitirdik arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.